Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir duoyla karşınızdayım. Piper ve Crow ikilisi görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Bugün savaş topu haritasında oynayacağız. Fakat videonun konusunu şu anda Fuat bilmiyor.
Ya abi yine mi ya? Ne?
Fuat'a videonun konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Zarar görmeyeceğim bir video olacak. İnanıyorum buna ben kanki. Konumuz şu.
Abi sen zarar gör. Evet.
Günün oyuncusu kim olacak? Burada yenmek yenilmek önemli değil arkadaşlar. En iyi trickshot'ı kim atacak? Ve günün oyuncusu kim olacak?
Hayda.
Bunu da yorumlarda siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ama adaletli olmanızı sizlerden rica ediyorum. İstediğin karakteri alabilirsin kankim bak. En iyi trickshot'ı, en iyi golü, en karizmatik hareketi kim yapıyor?
Tamam.
Yorumlarda gerçekten hakkaniyetli bir şekilde yazın. Ya benim videom diye beğeni tutmanıza gerek yok.
Abi benim Piper golüm nasıldı? Benim Piper golüm az önceki nasıldı abi?
Geç, bilmiyorum. Ben unuttum. Ne diyor bu?
Ya abi ya.
Kim bu? Ne? Bu arada en iyi vuruşlar falan da dahil olsun arkadaşlar.
Videoya dislike atmayı unutmayın.
Ama en güzel golü kim atacak?
Kabul.
En karizmatik hareketleri kim yapacak? Bunu belirleyin. Pardon kankim, buyur.
Yo abi şey diyordum ya. Videoya dislike atmayı unutmayın.
Videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bak, abone olmayanların izleyici sayısı daha fazla.
Abi o değil de yine yanımıza Mortis geldi. Aynen öyle abi. Yanımıza Mortis geldi abi bu arada. Geçmiş olsun.
Bayıldım mı? Yo, bayılmadım. Tamam. Hocam be. Mortis'e baksana kardeşim. Adamları ulti kastırıyor, görüyorsun orada. Babalar gibi hem de.
Abi yalnız benim en iyi hareketimi nasıl görecek çocuklar?
Kanka izletiriz. Ya, o mükemmel bir hareket yaptılar lan bana. Beni var ya araya aldılar, böyle hamam oğlanı gibi bir şamar oğlanı yaptılar. İkisi de ulti attı bana reis. Acımadılar. Fıs bak, dandik gördüm.
Abi nasıl?
At. Senin yerine ben öldüreyim kardeşim onu.
Abi canı az kaldı.
Bak gördün mü? Artı bir puan.
Nasıl abi 31 puan? Abi kendine puan mı veriyorsun? Abi bir şeyler veriyordu. Oo, hocam baştan satabiliriz.
Zıpla lan.
Erkan abi kendine puan veriyor.
Güzel güzel güzel, öldü, o da öldü, o da öldü. Mükemmel arkadaşlar. Ben ulti almaya çalışıyordum. Ultimi aldım şu anda.
Bu arada ben hiç ölmedim abi.
Karizmatik birkaç tane bildiğim hareket var. Onları yapmaya çalışacağım.
İnşallah abi ya.
Zıplat lan dayı. Bas lan ultiyi. Bum.
Hocam be.
Hocam bence bu dozlama da bence gerçekten güzel bir puanı hak ediyor be. At bakayım Fuat. At kardeşim. Atmaz ki. İlla golü kendi atacak ya. Lan buradayım lan minnak. Spike de bana ateş etmiyor kanka. Sana öyle bir odakla. Yalnız var ya Mortis.
Ben attım. Vallahi ben attım ya.
Ben yo attın da kardeşim öyle hani basit bir gol değil yani.
Abi.
Dümdüz gol attın yani sen.
Abi golü ben hala atmadım da o çaldı ya.
Lan oğlum kim golü atacak muhabbeti yok zaten.
Tamam anladım abi ben olayı ya. Sıkıntı yok.
Abi sendeki de iyi cesaret ha bu arada helal olsun.
Ay! Bum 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 bum.
Abi boş kale yaptın ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Sendeki de bir şey söyleyeyim mi abi? Sendeki de iyi cesaret ha bu arada.
Niye lan?
Abi benle yarışmaya çalışıyorsun falan.
<laughs> Ya oğlum sen dur bakalım kardeşim, günün sonunda kimle yarışacağımı göreceksin. Veyahut da sen kimle yarıştığını anlayacaksın. Ya yıldız oyuncu değil oğlum. Söylüyorum ya, diyorum ya sana şey olacak yani.
Abi tamam anladım ben ya. Ben merak ettim sadece yıldız oyuncu kim oldu ya.
Ne yaptın lan Sütü? Ya Sütü be. Bum adam güzel tuttun. Gol gelir mi? Ay. Adam men. Güzel, severim.
Ya abi yapma böyle. Gaza geliyorum öyle yapıyorsun sen.
<laughs> Sütü rahat dur lan zıbır.
Onu da öldürdüm. Bana topu atsana Erkan abi, bir şey deneyeceğim olacak.
Nasıl atayım oğlum? Önümde Sütü var, görmüyor musun?
Ben profesyonel bir adam olduğum için.
Al kardeşim.
Gel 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 kapıran gel. O bana atar da ben de görürüm ha. Gelsene moruk.
Atmaz ki kanka. Atsa belki dediğin gibi bir şey çıkartabilirsin ama maalesef takım arkadaşları tarafından trolleniyorsun şu anda.
Abi ne bunlar ya? Ay hocam be. Hayır ya. Beleşe kalan gibi.
Hocam be.
Abi duvardan sektirsene abi. Dur dur atma atma. Duvardan sektirsene benim gösterdiğim gibi. Abi be. Bence onu da yapabilirdin ha bu arada.
Olsun, bu da güzel. He aynen mantığı anladım.
Az önce ben sana bir gol attım arkadaşlar. Erkan abi onu söyledim mi?
Aa, şarj bitiyor.
Yapmadı. Çok yapıyorsun be.
Şarj bitiyor uyarısı verdi.
Gitmez de ya.
Ay Tara var ya. Yok etti be kardeşim be. Bum.
Ulti atacak şimdi.
Bum. Bum. Aman tanrım.
Ay olmadı be.
Ama tabii ki değil. Reis yapacak bir şey yok.
Abi. İyi.
Ya çocuk be. Oğlum be. İnanılmaz bir trick shot'la geliyordum arkadaşlar oraya be. Ya efsane bir golle geliyordum.
Abi neler yaptım yemin ediyorum var ya.
Efsane.
Ben bir şey söyleyeyim, ben God oynadım.
Ya bak.
Ben God oynadım hocam.
Şimdi arkadaşlar gördünüz.
Gördünüz mü?
Ben oradan alttan duvardan sektirdim. Ultiyle diğer tarafa doğru zıpladım. Ama tabii ki istediğimiz gibi olmadı. Bilmiyorum. Sayarsınız saymazsanız size kalıyor arkadaşlar.
Abi bu elin kazananı bence benim abi net ya.
Yok kanka.
Dynamike alınca hocam ya.
Adam öldürmek değil. Dediğim gibi karizmatik hareketler ve karizmatik gollerden bahsediyoruz.
Abi daha neler yapacağım? Daha ne yaptım abi? Manyak hareketler yaptım. Vallahi yaptım hocam.
Ben bir kere güzel bir hamleni gördüm. Bir şey diyemiyorum ona.
Abi ilk başta da Jesse'yi tuttum o golü zaten. Ondan sonra da bayağı bir şey yaptım.
Adamsın lan. Attın lan reis. Yalnız var ya çok ciddi bir hasar verdi bana ya. Hiç hesapta yokken. Bum. Bum.
<chuckles> Gol.
Ya oğlum be. Ay temiz. Hocam mükemmel. Detaysın. Ya neler yapıyorsun dur. <laughs>
Ha!
Ya aga be.
Şovlar falan filanlar abi bir türlü bitiriş gelmedi ya. Bal yapamayan arı gibiyim abi.
<laughs> Güzel benzetme.
Vallahi ya. Ya. Şuradan da olmadı ya. Abi bu nereden çıktı? Abi bunu alın mı? Benden alın mı?
Öldürdüm onu bak, kurtardım seni reis.
Ya artı bir puanı haline lazım.
Keşke be dayı be. Keşke be dayı. Vurdu lan. Arkadaşlar bu arada dojlamalarımızı da sayabilirsiniz yani. Ben mükemmel bir dojlama sistemi üzerine ilerliyorum. Ya sütü attı ya.
Abi inanılmaz ya. İki kişiyi aldım. Duvarları kırdım yine olmadı ya. Ah. Şimdi nerede hata yaptık bilmiyorum ki.
<laughs> Öldün mü lan dayı? Seni öldüreceğim ya. Ya pis herif be, yakaladı lan oğlum. <laughs> Fuat zıplıyor kardeş.
Aa, öldürdüm ama abi. Ne yapalım ya?
<laughs>
Aa ölmemiş lan. Oha ulti nereye gitti? Vay be.
Attın lan dayı. Lan nereye gitti?
Allah topu bit. Bu arada yanımızda da bir random var ya.
Babuş. Bum. Bum.
Bu mu?
Bum. Bum. Öldüm yani, o öldü ya galiba. Güzel hocam.
Ay!
Gördüm onu. Temiz. Yani yiğidi öldürürüz, hakkını yemeyiz. Topu bana atarsan kanka güzel bir gol gelebilir. Ya bak işte.
Hadi be olmadı. Abi olmadı ama istedim ya.
Kanka sattın şu anda be. Sattın şu anda be.
Ne yapacaktım ya? Senin ultin de varmış. Görmedim ama. Ultin olduğunu söyleseydin atardım ben. Bence gol yiyelim abi bilerek. Maç uzasın ya.
Ama duvarlar yıkıldıktan sonra karizmatik hareket kalmıyor ki kanka.
Yani duvarlardan sektirebilirsin. Ulan her maçı da kazanıyoruz ya.
Ya duvar. Ya ben atıyorum ama şey olmuyor.
Düşünsene. Abi trickshot ayağına bütün maçları kazanıyoruz. Nasıl oldu?
<laughs> Harbiden ha bu arada. Bütün böyle hani son skill'lerde oynuyoruz şu anda. Günün oyuncusu olmak için. Aa Leon.
Herkes de Stu geliyor ya. Vallahi billahi ya.
Aga sütü zaten gırla ya.
Bir tane eksik kalsın ya. Bir maçta da gelmesin arkadaş. Bu neymiş ya?
Ay hepsini yedirdin lan. Ay.
Nasıl geldi
Oğlum beni harcadılar reisler. Bayıldınız mı arkadaşlar? Bakayım bir. Yok bayılmamışsınız.
öyle?
Hocam ben bir ufak bir gole gidebilir miyim? Ama gitmeyeceğim tabii ki. Bum. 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 Bum.
At. <laughs>
Hocam öyle bedavaya gol olmaz.
Nani? Oh my god. Erkan bana at be hadi be.
Al kanka atayım oğlum, sen istersen ben atarım. Yani imkanı olan atsın.
Ay Allah belanızı versin.
Yok hocam.
Abi nasıl ya?
Top nerede?
Hocam nasıl ya?
At kanka. Atarsan güzel bir gol.
Abi ben çekil oradan.
<laughs> Ya hayır, öyle dümdüz gol olmaz. <laughs> Ya hayır be. Ya oğlum.
Hayır ya.
<laughs>
Yemediler ya. Çıldıracağım lan.
Geliyorlar gole ha bu arada.
Evet farkındayım. Bum. <chuckles>
Ya zıplayamadım ki. Keşke zıplasaydım lan.
Abi.
Keşke zıplasaydım ya.
Oğlum nereye attın ultiyi ya?
Ne yaptı lan o öyle? Oğlum o da trick shot falan deniyorlar ha bu arada galiba. Arkadaki Fizan'daki duvara attı reis be.
Nasıl ya? Ya oğlum bu ne yaptı abi ya? Ne yaptığını gördün mü ultiyi? Ultiyi nereye attı acaba? Nereye attığını düşündü ki ben anlamadım. Nereye attı?
Ya çocuk niye böyle bir şey yaptın Allah'ını seversen? Ya sıfır mantık.
Bana bırak, bana bırak, bana sal Allah aşkına. Abi benim topum yok.
Brok. Harbiden brokluk yaptın ya. Ya. <laughs> Bana çok triggerlandılar kanka. Golü atmadım ya ben. Bana çok uyuzlandılar.
Hı.
Golü attılar kanka, <laughs> oyunu kaybettik ya.
Aga be. Aga be.
Ya bana çok uyuzlandılar. İki, bana son anlarda fark ettiyse hep bana döndüler adamlar ya. Tamam öyle bedava gol atmak yok diyeceğim ama atacağım bundan <laughs> sonra yine.
Vay be.
Ben o duvardan sektirip ultiyle topun üzerine gidip trick shot'la atmayı planlıyordum aslında.
Mortis geldi ha. Evet anladım. Ben de o Piper attığım golün bir benzerini atmaya çalışıyorum da başka bir türlü gelmedi denk yani. Sürekli birileri kaptırıyor topu. Dondu mu o? Dondu.
Kardeşim benim be, güzel durdurdun.
Abi şunu alsanız ya. Şunu ben alamıyorum.
Gel kardeşim, aldım.
Şu şuradan bana yolla.
Boom headshot. Hocam bu normal trick shot ama hani boş kaleye trick shot, anladın mı?
Gol mü? Abi.
Hani Fuat'ın kendi videolarını falan yaptığı gibi bir gol bu. Çok da böyle <laughs> çok da şey değil yani.
Hayda. Güzel olmuş ya. Ayıp ya. Ayıp ya yani.
Boom.
Hadi bakayım.
Uf.
Güzeldi ama.
Böyle tam ortalama gittim ama ya. Böyle hani cuk diye böyle ortalama gittim yani.
İşte aynen aynen. Onu diyorum ya.
Aga buga be. Ne hareketlere bak Allah'ım ya.
Abi ya
-1 arkadaşlar yazın.
bir şey söyleyeceğim abi ya.
-1 yazın.
Vallahi ya. Hakkımı yeniyor hakkım.
Allah Allah.
Aa ne dedi abi?
Siri pek çok şey bilir diyor baksana.
<unintelligible>
Ya oğlum ya bu Brock oğlum bu bir tane vursam var ya şu adama.
Ya oğlum ya. Oğlum Colt var ya. Bana var ya inanılmaz triggerlı şu anda ya. Ne yaptı lan onu? Topu atarsan kanka gol atabilirim. Bir tane at bakayım kanki bana. Atmaz ki. Onda da ulti var. İmkanı yok. Öyle bari ondan sonra atasın.
Yok ya. Olmuyor abi bu ya. Aha sen de top abi. Boş kaleye mi atacaksın yine Erkan abi? Bence boş kaleye atma.
Yo.
Boş kaleye atma Erkan abi. Geliyorum, nasıl gol attığına bakacağım.
Ya şuradaki duvara denedim ama ya top ayağıma gelmedi ya. Oğlum ben güzel denemeler yapıyorum da.
Şöyle işte.
Ya bedava böyle dümdüz kaleye girip atıyorlar ya.
Biz boş kaleye atmıyoruz gol olmasın diye. Adamlara bak ya. Ayıp be kardeşim.
Sana nasıl oynuyor bu herif ha?
Ya salak abi ya. Bana bulmuş. Dynamite oynuyor.
Oğlum bayılmamam lazım. Bayılırsak oyunu kaybediyoruz, gene satmış olacağız.
Dur dur satmayız. Dur, alacağız.
Tamam tamam.
Bu maç bizde hocam.
Lan oğlum dursana lan. <laughs> Sana oynuyor kanka o çocuk.
Bana bak.
<laughs> Lan şu çocuğa niye vuramıyorum ben ya?
Abi. Ne oldu lan? Ha ne oldu? Köpek. Bakmış bana ya. Bırakmadı peşimi.
Reis gol ya direkt.
Aa.
Ay temizinden. Herif de var ya ters köşe yatırdı ha onları.
Yok ya.
Ben çok güzel denemeler yapıyorum da devamını getiremedim ya henüz şu anda.
Hızlı yollum.
Birkaç tane güzel deneme yaptım.
Doğru denemeler yapıyorum. Abi işte o son bir türlü gelmedi ya. Son hareket. Nasıl sinirim bozuldu ya.
Lan oğlum ben kendimi Tara zannediyorum lan bu arada. Öyle o yüzden bodozlama girdim aradan, biliyor musun?
Zorunda mıyız ya? Abi bismillah. Oha adam çok güzel hareket yapabilir.
Yok hocam ben onu yavaşlattım. Ya oğlum benim yine şarjım bitiyor. Şarjım bitene kadar güzel bir hamle yapmam lazım.
Allah Allah.
<laughs> Ya cini be. Yazık lan kafana.
Ananı s*** hayır.
Bayıl lan. Lan Tara atma lan, atma ver atma. Ya atma oğlum, atma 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 ver de.
Abi bunlar bırakmıyor bize ya.
Güzel bir trick shot denemesi yapalım be kardeşim be.
Allah ya. Bunlar kimin adına bırakmıyor bak mantığa bak.
Çektin lan dayı.
İnanılmaz ya.
Yatıyorlar arkadaşlar. İleri gitmiyorlar.
Tara orada yatıyor abi. Tara yatıyor orada şeye basıyor ya, göze basıyor. İnanılmaz taktik ya. Nasıl abi taktikler adamların?
Mük. Kia.
Allah bence de.
İkisi de var ya mükemmel, tam böyle kombinasyonu indirdiler be. Dojama yapamadım ya.
Tera gidiyor. Tera gidiyor. Tera yarın.
Gol mü attı lan Tera?
Nereye atıyor ya? Boş ulti attı. Golü bırak. Ondan gol yerlerse zaten karşı 3'te oyunu bıraksınlar. Bir daha oynamasınlar ya. Hop hocam be.
Aman tanrım be. Öp bu.
Şimdi gel be. Gel be abi, çok güzel bir gol.
Hocam. Al.
Abi gel be. Abi nasıl aldı ya o ya?
<laughs>
Abi. Ay!
Ben görmedim nasıl attığını lan.
Abi izle. 10 numara gol attı.
Nasıl attığını görmedim ben ya. Oyuna kilitlendim ben.
Abi zaten sonuna sonra.
Güzel miydi? Zaten videoda gözüktü kanka.
Geldi abi.
Yani zaten izleyiciler karar verecek. Hadi bir tane daha son maç. Hocam burada değiller. Hı.
Aa topumu çaldı. Oyun gemisi topumu çaldı.
Ya kanka oradan aslında gol atsam sayılırdı ama iki kişinin arasından gol atıyorsun yani. Bence sayılması lazımdı.
Abi Mortis çok kötü oynuyor bu arada ya.
Hocam be. Keşke be dayı be. Attın dayı. Ya.
Lan mecburen artık ya.
Ulen var ya. <clears throat> Neyse kalenin önünü açın ya. Pat diye çıkabiliyoruz.
Hadi be ulan Mortis ya. <laughs> Pat diye çıkabiliyoruz. Arkadaşlar çok güzelmiş. Kalenin önünü açtı.
<laughs>
Pat diye çıkabiliyoruz. Güzel.
Ya ben orada kendimi niye sıkıştırdım ki aga? Bedavaya kendimi sıkıştırdım ya. Hiç gerek yoktu.
Ne olacak ki be? Oo Mortis var ya. Mortis var. Bir şey yapamadım. Çok şeyler yapmasam gerekiyor. Bu arada ultim var abi, atarsan buradan gol atarım.
Sana geliyor.
Mortis zaten bende ya. Rahat ol. Vallahi emre zaten Mortis. Ya bir kere de Dynamike aldım mı karşıya Mortis gelmesin diyor. Lan nasıl var bu adamlar? Gerek yok. Aklıma geldi.
Abi burada bile ne çalıcılık yapıyorlar ya. Çocuklar inanılmaz ya. Boom! Headshot. Ya!
Hayır ya.
Abi top içimden geçiyor gidiyor resmen gole lan. İnanılmaz bir şey ya.
Aga be.
Vallahi billahi inanılmaz ya.
Ya Keko ya. Lan ne yapıyorsun gidiyorsun?
Ya kurtarın beni. Ya kurtarın. Mortis çok kötü oyuncusun be birader be. Ulan çok kötü oyuncusun ya. Şu oyun var ya.
Ya topu gittim şeye attım be reis be. Oğlum. İmkanı yok ya.
Aa! Abi artık seçeceğim.
Şarj bitti kanka. Şarj bitti.
Yemin et.
Vallahi. <laughs>
Şu an bot mu oynuyor?
Evet.
Bayağı kill alıyor botuna bak abi. O nasıl bot?
<laughs> Tamam arkadaşlar, ben videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. En iyi anları gördünüz. Günün oyuncusunu siz seçiyorsunuz. Yorumlarda yorumlarınızı böyle yardırın arkadaşlar. Kim en iyi trick shotlar oynadı, kim iyi oynadı, kim o iyi oyun çıkarttı. Hepsini yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kardeşime geldiği için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz efendim.
Ya ben
Hoşçakalın ve bay bay.
Ay.